Peki kızımız var, bir damat adayı bulacağız buna. Oğlumuz var, bir gelin adayı bulacağız. Nasıl yaparız, nasıl bulmalıyız? Bunu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ifade ediyor. Bakın. Tünkehul mer'atu li arba'in. Bir erkek bir kadını dört şeyden dolayı nikah için talep eder. Tam tersini bir kadın bir erkeği talep eder şeklinde de çevirebiliriz. Niçin talep eder? Li cemaliha. Güzelliğinden dolayı. Çok güzel olduğu için ona vurulur. Başka hiçbir şeyine bakmaz. Ahlakına bakmaz. İşte maddi durumuna bakmaz. Soyuna, sopuna, asaletine bakmaz. Hiçbir şeyini araştırma, o güzelliğine tutulur ya da yakışıklılığına tutulur. Onunla evlenmek ister. Birinci sebep bu. İkincisi vali maliha, malından, mülkünden, zenginliğinden dolayı. Çok zengindir. Ne şekline şemaline bakar, ne yakışıklılığına bakar, ne güzelliğine bakar, ne ahlakına bakar. Hiçbir şeye bakmaz. Sadece ve sadece neye bakar? Çok rahat bir hayat süreceğim diye hesap eder. Üçüncüsü vali hasebiha buyuruyor Resulullah Efendimiz. Soylu, asaletli bir sülaleden gelir. İnsanlar arasında nam, şeref sahibi. İşte falancaların damadı olacaksın, falancaların gelini olacak şeklinde. Sırf o nam, şeref, haysiyet üzerinden yürür. Onun için evlenmeyi talep eder buyuruyor. Dördüncüsü de buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, vali diniha, dinine bağlılığından dolayı. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmeye çalışan, İslam ahlakıyla edeplenmiş, edebini muhafaza eden, helal haram konusunda titizlik gösteren bir kimsedir, erkek ya da kadın. Sırf bu hasletinden dolayı evlenmek ister. Fazfer li zati din. Sen din sahibi olanı seç, teribet yedaki, yoksa bereket bulamazsın. Elin kurur buyuruyor. Hocam öbür özelliklere bakmayacağız mı? Elbette ki bakacağız. Bizim arayacağımız ilk özellik ne olacak? Din sahibi olması. Dini, imanı bütün, ahlakı, edebi İslam üzere olan bir aday bulduk. Güzel mi? Güzel olur. Yakışıklı mı? Olur. Zengin mi? Olur. Soylu, asaletli mi? Olur mu? Olur. İlk arayacağımız özellik ne olur? İşte din sahibi olması. Onun için biz ilk arayacağımızı sona bıraktık. Adetler, adetler diyerek ayetleri geriye bıraktık. Ayetleri bırakınca adetler bizim imanımızı şekillendirmeye başladı. Hani Hazreti Ömer'e nispet eden bir söz var ya, inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Biz şimdi inandığımız bütün her şeyi koyduk kenara, yaşadığımızı inanç zannetmeye başladık. Evliliklerimiz, yuvamız, yaşantımız, hayatımız tamamen nefsimizin, hevasatımızın, arzularımızın peşinde koşmakla geçebiliyor. Allah muhafaza eylesin. Yıllar önce imamdım o zaman. İmam olmamıza sebeple birçok nikaha gidiyoruz. Nikah merasimine katılmış oluyoruz. Yine böyle bir amcamızın birinin kızının nikahını kıydık. Adam belli bir müddet sonra geldi, dizlerini dövüyor. Vah hocam yandım hocam, bittim hocam. Ya ne oldu acaba, bir sakinleş dur. Hocam ben bittim, perişan oldum, çok pişman oldum. Ne oldu?
Acaba bir sakinleş, otur bakalım. Hocam dedi, bizim kızı ev verdik ya. Evet ne güzele verdik işte, ne güzel. Bizim damat ateist çıktı diyor, ben ne yapacağım şimdi diyor. <laughs> Bizim kız geldi ağlıyor, sızlıyor, baba diyor, gusül abdesti yok, hiçbir şey yok diyor. Acayip acayip konuşmaları var dedi, acayip sözleri var dedi. Bizim damat ateist çıktı, ben ne yapacağım diyor. Ya sen hiç sormadın mı? Oğlum sen Müslüman mısın? Namazını kılar mısın? Helal haram konusunda titiz davranır mısın? Resulullah Efendimiz'i bilir misin? Kimdir sen, neye inanırsın? Ne yaparsın diye hiç sormadım. Orayı sormadık hocam. Neyi sordun? Sigortalı bir işi var mı? Maaşı ne kadar? Ev alacağınız mı? Arabanız var mı? Mobilyalar böyle mi olacak? Buzdolabı şu marka olsun, çamaşır makinesi böyle mi olsun? Onları hep sorduk ama bu tarafı unutmuşuz. Şimdi Resulullah Efendimiz ne buyurdu? İlk önce soracağın o, din sahibi olması. Vathfer li zati din. Din sahibi olanı seç ki terbet yedaki, bereketi bulamaz.